Değerli izleyiciler, Avşar Köyü'nde tabii değerli konuklarımız da var. İki meslektaşım var sağımda ve solumda. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce sizi tanıyalım ve Avşar Köyü'nü nasıl buldunuz, nasıl geldiniz bize biraz anlatın diyeyim.
Tabii ki. Handan Kumaş ben. Pamukkale Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümünde öğretim üyesiyim. Bu köyü sık sık Figen Hocam sayesinde, kendisi de Pamukkale Üniversitesi'nde öğretim elemanı, sık sık duyuyordum ve Üzüm Şenliği'nin haberini alır almaz da aslında daha yeni yoldan geldim ama ona rağmen burayı kaçırmak istemedim. Bu Türk geleneklerini, Türk göreneklerini, aslında binlerce yıldır devam eden bu görenekleri kaçırmak istemedim. Çok güzel yine ağırlandık. O Türk misafirperverliği, gönülden açık Türk insanı, burayı kuran ki Süleyman Bey'i diyeyim artık, Süleyman Sarızeybek'i ziyaret ettik.
Süleyman Sarızeybek.
Çok etkileyici. Ona teşekkür ettim. Ezelden beri Türk yurdu olan bu toprakları belgeli bir şekilde Anadolu'da bir Avşar köyü kurarak yeniden Türk yurdu yaptığı için çok etkileyici bir yer. Çok bereketli topraklar. Keşkek çok güzeldi. <laughs>
Evet ama bugüne kadar yediğimiz en güzel keşkeklerden biriydi.
Birisiydi. İlk üçte diyebilirim.
Evet, çok güzeldi, evet.
<laughs> Bir İzmirli olarak bizde de keşkek çok ünlüdür biliyorsunuz. Ama o kıvamı tutturmuşlar. Üzerine tereyağı dökmeleri çok güzeldi.
Evet, evet, çok güzeldi.
Salıncağa biniyordum. İlk defa bindim. Keşke bir daha binsem. <laughs> Çok keyifliymiş, <laughs> evet.
Yine bekliyor salıncak bizi, yine bineriz.
Yine binmek isterim ben. Kendi köklerimi, kendi genimi burada görmeyi çok istiyordum.
Evet, Acıpayam bu ülkenin gen merkezlerinden biridir.
Evet, aynen.
Bu gördüğünüz havari her boydan isim isim, köylerimiz isim isim her boyun adını taşır.
Evet. Kayı boylarını da merak ediyordum açıkçası.
Evet. Hemen yan köy Yazır, diğer köy Avşar, diğer köy Dodurga. Böyle olunca hepsi Anadolu'yu yurt eden, bize yurt bırakan o Oğuz boyları.
Bize yurt bırakan atalarımızın memleketi.
Evet.
Ben şöyle isterim. Bugün galiba daha çok köylüler ve köylülere yakın insanlar, akrabalar vardı ama keşke başka şehirlerden gelenler olsa. Keşke daha fazla kişi duysa, bir araya gelsek, geceler boyunca ateşler yakılsa, türküler söylense, onu da isterim.
Bu gece sabaha kadar eğlenecek bu köy. <laughs> Evet.
Çok iyi, çok sevindim. Umarım gelecek yıllarda çok daha kalabalık, çok daha coşkulu ve ne diyeyim, çok daha böyle istekli küçüklerin ve daha çok gençlerin de katıldığı bir üzüm şenliği ya da festivalleri olur. Çok teşekkür ediyorum bana söz verdiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, tabii İzmirli bir hocamızın bizim Acıpayam'ımızı, Avşar köyümüzü beğenmiş olması, burada olması bizim için gurur verici. İyi ki geldiniz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Değerli hocam merhaba. Siz tabii buralısınız, biz sizin konuğunuzuz.
Merhabalar. Evet. Hoş geldiniz.
Sizi de tanıyalım.
Ben Pamukkale Üniversitesi Acıpayam Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda Acıpayam Avşar Köyü'ndenim.
Bu köylüsünüz, evet.
Evet. Biz bugün üçüncüsünü düzenliyoruz Üzüm Şenliği'nin. Daha önce ikincisi düzenlenmişti. İlk bir ve ikincisi düzenlenmişti. Pandemi gibi bir takım İnsanlığın normal yaşantısını sekteye uğratan durumlardan ötürü üçüncüsünü bu zamana ertelemek durumunda kaldık ve bugün de sizlerin de katılımıyla inşallah güzel bir şenlik gerçekleştireceğiz. Bu kadar hocam.
Hocam, bizi konuk ettiğiniz için, davetiniz için ve bu güzel köy için hepinize teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Biz teşekkür ediyoruz.
Çok güzel adetleriniz var.
Ayaklarınıza sağlık.
Umarım ezele kadar, evet, ezelden ebede devam eder <laughs> diyoruz.
Sürer. Evet. İnşallah. Çok teşekkürler.
Sağ olun, var olun.